Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere zirve programına Excel'den seri bir şekilde faturayı nasıl aktarırız, bir Excel listesini faturaya nasıl dönüştürürüz bunu anlatacağım. Bununla ilgili daha önce çok niyetlenmeme rağmen son zamanlardaki yoğunluğumdan ötürü bir türlü fırsat bulamamıştım. Kısmet bugüneymiş. Ben kısa bir Excel tablosu hazırladım. Bu Excel tablosuyla alakalı siz de aynı şekilde hazırlamanız için ben normal şartlarda bu Excel tablosunu linke bırakırdım ama sizin de kendi başınıza hazırlamanız ve öğrenmeniz için bu sefer bırakmayacağım. Ekrandan e, bakarak bunu mutlaka yapmanız gerekiyor bu tabloyu. Şimdi öncelikle böyle bir liste bize nasıl ulaşır? İnternet ortamında satış yapanlar ya da e, faturalarını farklı programda kesenler, özellikle e-fatura için farklı portal kullanan e, arkadaşlarımız bunu kullanabilirler. Yani fatura listenizi bir Excel ortamına atabiliyorsanız oradan size göstereceğimiz bu yöntemle zirveye hızlı bir şekilde kaydedebilirsiniz. Burada dikkat edilmesi gereken en önemli husus başlıklar. Dikkatinizi çekmiştir. Başlıklar özel bir şekilde hazırlanmış durumda. Yani her zaman alışık olduğumuz şekildeki düzende başlıklar değil. Örneğin döviz C, stok kodu, stok adı, miktar, birim fiyat T L, K D V, Y gibi. Bu başlıklar arkadaşlar benim belirlemiş olduğum başlıklar değil. Bununla ilgili zirve programında ticari ayarlar. Bu arada bu işlemi zirve finansmandan yapıyorum ben. Sizler ticari ve üretim programında da bunu yapabilirsiniz. Ticari ayarlar kısmına girdiğimiz zaman Excel aktarma ayarları var. Burada gördüğünüz gibi Excel'den ne aktaracağız? Fatura aktaracağız. Onunla ilgili bütün başlıklar, kolon isimleri burada karşınızda görünüyor arkadaşlar. Yani sıralama, sıra no, tarih, tarih, evrak no, evrak no, tür, evrak türü gibi. Buradaki bu başlıklara dikkat edeceğiz. Olmazsa olmazlarımız var tabii ki. Yani şu an benim Excel tablomdaki her şey bize gerekli. Tarih, evrak no, sıra no özellikle çok önemli. Örneğin burada yüz yirmi iki üç yüz nolu fatura gördüğünüz gibi. yüz yirmi iki üç yüz nolu fatura ile ilgili üç kalem ürün varmış. Asus, Casper ve Lenovo. Bunları belirtirken birinci satıra bir, ikinci satıra iki ve üçüncü satıra muhakkak üç yazmamız gerekiyor. Yani yüz yirmi iki üç yüz numaralı faturanın birinci satırı, ikinci satırı ve üçüncü satırı. Eğer bu yirmi sekiz kalem olsaydı yirmi sekize kadar gidecektik. Ve üç satırda işlemi tamamlamışız. Gördüğünüz gibi üçü de aynı firmaya kesilmiş oluyor imza bilgisayara. Burada da miktar kısımlarına ve birim fiyatlarına dikkat ediyorsunuz. K D V oranlarına dikkat ediyorsunuz.
Cari isminiz zirve programında neyse kodu da ne ise aynı şekilde burada da o şekilde yer almak zorunda. Yani cari menüsüne gittiğimiz zaman imza bilgisayarın cari kodunun biri olması ve isminin de bu şekilde olması gerekiyor. Yani tabloyla uyumlu bir şekilde ilerlemeniz gerekiyor. Şimdi bir baştan tekrar edelim. Tablomuzda tarih ve evrak nosuna dikkat ediyoruz. Burada bitiyor gördüğünüz gibi yüz yirmi iki üç yüz nolu fatura. Bu bir satış faturası ve üç satırdan oluşuyor. Satış faturası birimi T L. E, stok kodunda da ise e, aynı şekilde stok menüsünde yer alan kodlar neyse Asus bir, Casper iki, Lenovo üç, Asus bir, Casper iki, Lenovo üç. Buna çok dikkat ediyoruz. Ve devamında arkadaşlar ürün isimleri stok adında nasıl geçiyorsa zirvede o şekilde olmak zorunda. Burada bir kısaltma yaparsanız e, tablomuz e, işini yapamaz. Aktaramayız yani. Miktar kısmına geldiğimiz zaman ise faturadaki miktarları ve birim fiyatları olduğu gibi aktarıyoruz. Burada gördüğünüz gibi karşısına da toplam tutar. Yani üç çarpı on otuz, beş çarpı sekiz kırk, iki çarpı dokuz on sekiz olması gerekiyor. Hemen şurayı düzeltelim. Evet, burayı da düzeltmiş olduk bu şekilde ve hatamızı da yakaladık. Bu bir. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Bir sonraki fatura yüz yirmi iki üç yüz bir iki satırdan oluşuyormuş. dört T L'den miktarı dörtten özür dilerim. on T L'den kırk lira ve beş adet ürün toplamda birim fiyatı sekiz liradan yine kırk lira ses bilgisayara fatura edilecek. Asus ve Lenovo birinci ve üçüncü sıradaki ürünler. Yani mantık tamamıyla bu arkadaşlar. Bir de e, dosyamızın uzantısının X L S olması gerekiyor. Bu şekilde olması gerekiyor. Hatamızı da düzelttikten sonra çıkıyoruz. Şimdi yapmamız gereken fatura menüsünün içerisine giriyoruz ve dikkat edilmesi gereken şey fatura ekranının içerisinde Excel'den fatura aktar yazısını menüde gördüğünüz anda tıklayabilirsiniz. Dosya ismini buradan seçiyoruz. Masa üstündeki kitap dosyası, kitap X L S. Açıyoruz arkadaşlar ve dosya aç işlemiyle işlemi başlatıyoruz. Gördüğünüz gibi şu an faturalarımız kesiliyor. Büyük kolaylık. Eğer mantığını çözerseniz faturalarınızı Excel'e aktarmayı başarırsanız ardından sadece yapmanız gereken buradaki tabloya göre ayarlamak. Tek yapmanız gereken şey bu. Gördüğünüz gibi faturalarımız hazır ve bu faturaların tamamını düzenlememiz yaklaşık üç beş saniye kadar sürdü. Çok dikkatli olmanız gerekiyor. Tekrar söylüyorum. İsimler, başlıklar ve dediğim gibi Excel'de geçen isimlerin zirvede de aynı şekilde geçmesi olayı. Bu şekilde dikkat ederseniz zirve ile alakalı dediğim gibi Excel tablosundan yararlanarak faturalarınızı kesebilirsiniz. Bir başka videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.